Mesnevidenders aldım, döndüm Mevlana gibi. Osuz unvana daldım, döndüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Zikri kalbe indirdim Allah, döndüm Mevlana gibi. Zikri kalbe indirdim Allah, döndüm Mevlana gibi. Yüceldim döne döne, giderken o dübüne. Umudum hep o yöne, döndüm Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Zikri kalbe indirdim Allah, döndüm Mevlana gibi. Zikri kalbe indirdim Allah, döndüm Mevlana gibi. Hayrani der aşk versin, şemsi bir yoldaş versin, canlar kemale ersin, ersem Mevlana gibi. Sağ elimi kaldırdım, sol elimi daldırdım. Zikri kalbe indirdim Allah, döndüm Mevlana gibi. Zikri kalbe indirdim Allah, döndüm Mevlana gibi. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı Ramazanlar.